Zihin sessizliği, iç gürültüyü susturma. Zihnin gürültüsü sessizlikten değil, çözülememiş kayıtlardan beslenir. Hemen şimdi bu cümleyle başlayalım. Çünkü gün içinde duyduğun, düşündüğün, hatırladığın ya da ertelediğin her şey zihninde iz bırakır ve bu izler zamanla birikir. Zihinsel bir arka plan uğultusuna dönüşür. Bu içsel uğultu bazen kendi sesini bile duyamamana neden olur. Karar veremezsin, odaklanamazsın. Meditasyonda bile sessizliğe geçememenin nedeni budur. Zihin hala kendi kendine konuşuyordur. Zihin neden durmaz? Çünkü zihin boşlukla karşılaştığında huzur değil, tehlike hisseder. Kontrolü kaybedeceğini zanneder. Bu yüzden sürekli bir şey üretir. Hatırlar, plan yapar, eleştirir, kıyaslar. Çünkü susarsa ne olacağını bilmez. Ama burada fark edilmesi gereken çok önemli bir şey var. Sen zihin değilsin. Senin öz benliğin, yani gerçek sen, zihnin sustuğu yerde ortaya çıkar. İç ses mi, iç gürültü mü? İç ses, sezgisel rehberliktir. Derin, yumuşak ve yön gösterici. Ama iç gürültü genellikle şunlardan oluşur. Geçmişin pişmanlıkları, geleceğin kaygıları, başkalarının düşünceleri, içsel yargılar, kıyaslar ve kontroller. Bu meditasyonun amacı bu gürültüyü bastırmak değil, onu fark edip serbest bırakmak. Çünkü sessizlik sadece bir boşluk değil, yüksek benliğinle buluştuğun kutsal bir alandır. Orada netlik vardır, sezgi vardır, gerçek vardır. Bu çalışmada neler olacak? Bir zihnin neden durmadığını fark edeceksin. İki düşünce seslerinden arınmak için nefesle alan açacağız. Üç hipnotik geçişle içsel sessizliğe yönleneceksin. Dört ve bu sessizlikle birlikte yeniden kendinle kalabilme gücünü hatırlayacaksın. Bu bir kontrol değil, bir izin verme hali. Zihni susturmaya çalışmadan, onu huzurla serbest bırakma hali. Hazırsan gözlerini kapat ve birlikte sessizliğe doğru ilerleyelim. Bu çalışmada içsel sessizliğe adım attın. Ama zihninin sustuğu yerde bazen sana ait olmayan enerjiler de yükselir. Eğer başkalarının duygularını, düşüncelerini taşıdığını hissediyorsan, bir sonraki adım enerji kapanları. Başkalarının yüklerinden arınma çalışması olabilir. Çok yakında burada seninle olacak. Enerjikalan, zihinsel dönüşüm.